Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bir trio maçıyla karşınızdayım. Bu maç Kar doksan sekiz oynayacağım. Yanına da yakın mesafeler için mac on yaptım. Bu arada abone olan herkese çok teşekkürler. Discord'da ve canlı yayınlarıma hepinizi bekliyorum. Ayrıca harika bir çekiliş yapıyoruz. Twitch abonelerimden bir kişiye Modern Warfare veya Cold War ya da tam beş bin beş yüz C P vereceğim. otuz bir Ocak tarihi son gün. Siz de Amazon Prime'le ücretsiz abone olup çekilişe katılmayı sakın unutmayın. Dilerseniz videoya geçelim.
Sağımızda atış var. Haberiniz olsun. Yakınlar. En az üç yüz dört yüz metre.
Tamam, buraları full lootlayalım abi. Seriden hepsini bitirelim buranın.
Ulan bu kadar mı şansım olmaz ya? Bir eve girdim. <laughs> Evde hiçbir şey yok.
Benim girdiğim evde de tabanca var bir tek. Sandık yok.
Vallahi bu kadar mı olur şans ya?
Hı hı.
Adamlar arkamıza dönüyorlar ha.
Basarsan oynarım.
Bastım hadi.
Mükemmel. Vallahi mükemmel.
Ah, aktılar mı bunlar? Loot oraya kadar gitmiş olabilirler.
Bura bura. Önümüz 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 önümüz.
Altta.
Bir tane düşürdüm.
Alttayım.
Murat abi dikkat et alta. Bu evin içi üç kişi ha. Sen oraya gittin ama.
Hangi evin içi?
Buranın.
Aşağıda da adamlar var, haberiniz olsun.
Ben bir takım wipe'ladım beyler aşağıda.
Tamam. Ben de burada iki kişi bitirdim.
Bir mi kaldı altımızda?
Şu an kimse
Burada yok, şeyde varlar.
yok.
O işaret attığım yerde varlar.
Helikopteri kim yaktı bizim?
Diğerleri vurunca olmuştur.
Emin misin Ozi? Sanki onlardan sonra yapıldı gibi.
Bilemiyorum.
Hayır, o işaret attığım yerde değil mi aşağıda da adamlar var diye.
Shield basın abi.
Doğru diyorsun. <clears throat>
Shield'ımız yok yine basalım.
Tamam, lootlamaya gittim.
O ne lan?
Maske var abi orada, alabilirsin.
Sen ne aldın? Seçili mi aldın? <laughs> Ne aldın?
Yok, hiçbir şey almadım. <chuckles>
Şu adamları bir lootlayayım bakayım ne var ne yok.
Biz de markete gelelim.
Ha, burada market var. Gelin abi helikopterle.
Oo, loadout'umuzu attı.
Üstlere atlayın.
Aşağıda.
Gitti şuradan. Bir kişi.
Nereye gitti be? Bu kadar olamaz ki arkadaş.
Bu ne lan Ozi?
Şurada bir yerde adam. Ha, gidiyor maviden. Arabaya gidecek bu. Arabaya gidecek.
Düşürdüm onu.
Ha, burada.
Bitti o.
Çok güzelsiniz.
Neyle sıktı o? Kayanın içinden falan geçti.
İyi. Yo, yatmış oraya.
P K M. Kayaları deldi adam. Anlamadım.
Vallahi mı?
Zırh var mı? Zırh var mı?
Bir sürü var. Bir sürü var.
Armor here.
Armor here.
Burada şurada da var. Şu zırh bayağı var.
Mid caliber here.
Bana da armor lazım ya.
Şu, burada var, burada var.
Cancel that.
Geldim.
Ben atarım da bu arada eksikse.
Relocating.
Tamam. Hadi gidelim.
Trofi çektim trofiyi. Şu araca koyalım, araçla gezelim.
Trofe almadım, orada vardı ya.
Bende var, bende var. Aldım şimdi abi.
Munition box'um var bir de.
Süpersin.
Grenade out! Get that shit off!
Çok iyi. Bir kişi etrafa baksın.
Tamam.
Şey yok mu?
Not dead yet.
Aga ben sizle oynamam ya.
<chuckles> Maç bir.
Yo şimdi ben ben Masargil'den süratli olduğum için burada adam mı var?
O ne?
Bastım var abi.
Var, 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 var.
Biri temiz yukarıdakilerin.
Drop!
Çok iyisin. U A V var burada.
That's it. Let's head for the safe zone.
Hı.
Burada bir adam daha var.
Assault rifle marked.
Ya abi U A V alabilirsin içeride yer.
U A V al bas abi hemen.
Mark some gear.
Lan nerede üye? Üye yok mu canım?
Bak işaretli, işaretli şu an abi.
Ha burada. Yukarıyı lootlamadım. Öbür adamın arkasından gidiyordum adamı vurduğumda da. Ha.
Tamam.
Ee, kral tacı.
Mesela bunun sesini duydum ben mesela az önce. Onu siz duydunuz mu bilmiyorum.
Hmm, çok iyi.
Ben zaten o binada değildim ya. Dışarıda değildim.
Ben de duymadım onu. Murat abinin bir on beş yirmi metre gerisindeydim de.
Helal. Girdiler binaya.
Place has been looted. Stay sharp. Disregard that. Throwing stun!
Stun mı?
Yedi biri.
Öbürü de yedi.
Çok güzel.
Bitti.
Aga vallahi ben sizle oynamam ya.
That's it.
<chuckles>
Back out.
Abi şu an iyi gidiyoruz.
Ciddiyim.
Sıkıntı yok.
Ben hiç zevk almıyorum şu anda. Söyleyeyim size.
Nasıl yani ya?
<chuckles>
Burada birinin rekonu var bu arada.
Moving.
Havada biri var mı?
Aynen.
Ya Ozi önümde zıplayıp zıplayıp duruyorsun tavşan gibi ya.
<laughs>
Öyle ya abi bu işler. Ne sandın?
Abi bir sniper bizi izliyor olabilir. O yüzden hareket etmek önemli ya. Bence diyorum ki risk alalım. Şurayı tutalım.
Moving.
Turuncuyu. Geçelim oraya. Oradan geçirmeyelim kimseyi.
Müthiş olur.
Killerimiz öyle artabilir. Aha, ne oluyor?
Ne o?
Ben sıktım.
Şuradan biri deniyor bunlara da. Ha şu.
Ha evet gördüm.
Disregard that.
Bir tane vurdum.
Zırhı kırık, zırhı kırık.
Bir tane de ben vurdum.
Arkamız çatışıyor ha. Yakın olabilir mi?
Arkamız çatışıyor.
Gaz kapanıyor. Onlar gelecek. Onlar gelecek.
Gelecek de. Bizim yerimiz iyi değil, arkamız da açık.
Aa sağa gittiler sağ. Mavi.
Öyle mi? Öyle mi?
Kırık o adam. Onlara başka takım sıkıyor.
Onlara biri sıkıyor lan.
Düştü birisi.
Shield basıyorum. O ne lan?
Da.
Moving here.
Yemedi.
Bir tane düşürdüm.
Var.
Harikasınız.
You'll make it. Just hang on.
Murat abi. Ar- arka çıkışı ton kontrol eder misin abi?
Good.
Burayı kontrol ettim de burada kimse yok ki.
Zırhı kırık.
Heading out.
Nerede tam? İşaretleyemiyorum tabii.
İşaretleyemiyorum ki camdan dolayı. Anladın sen. Baktım eve. Market olan ev.
Ha. Tamam.
Hop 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 çıktılar Ozi.
Moving.
Down.
Biri geliyor.
Çektim onu. Zırhı kırık onun.
Down. Self basacak büyük ihtimal o.
Nerede? Tam tarif et bana.
Tam evin arkası şunun.
Relocating.
Bas. Arkadaşı varmış.
Down oldu.
Tamam bitti. Başka takım sıkıyor.
Nereye sıkıyor?
Yok.
Aynen başka takım var.
Mavi tarafı.
Repositioning.
Nasıl lan? Oradan geldim.
Şu içi.
Place has been looted. Stay sharp.
Zırhı kırık.
Evin içi.
Düştü bir tanesi. Basıyorum.
Heading out. I need that.
Maviyi kaldırır mısınız?
Bunun içi de var. İçi de var.
Repositioning.
Bir down daha var.
Oo burada. Bir kişi var evin içi. Hadi be, bitirdi beni.
Taking direct. Find medical.
Ozi shield basıyorum.
Back at it.
Tamam, bunun içinde.
İki bitti burada.
Let's head for the safe zone.
Aha, biri de burada.
Bana precision attı.
Çıkacak şimdi.
E, çıkıyor oradan, çıkacak çıkacak. Beni indiren ya.
Benim munition var mı sende?
Yok.
Benim orada vardı ya.
Yok. Evet, içeride vardı. Al çık, neyse yapamayacağım.
İşte aynen.
Ne istiyorsun?
S M G'm sıfır.
Ha, elli yedek. Al. Çok kötü oldu bu.
Aynen. Onu hiç tutlayamadım.
Reload yapma, reload yapma. Neyse, Ghost'undan çekerdim.
Çok kötü durum. Yedek sıfır.
Target area is marked. Send it.
This is Striker three one, good copy. Strike in. Direct hit.
Relocating.
Bir tane vurdum ama. Şu gidiyor ama.
Mark the target. Check your fire.
Sağınız var bir de.
Şura var bir de, unutma.
Repositioning.
Aynen.
Turuncuyu unutma.
Aynen ama mermisiziz be.
Ee, biz bir şey değil mi? Sniper mermi ne durumda? Atabilirim.
on dokuz yedek.
Tamam. Biz Ozi senle oynamamız lazım nehirin altına.
Parlatıyor adam. Bir kişi daha.
Everyone in the safe zone.
Düşürdüm şu. Bir, bence bir oynayalım abi.
Moving.
Öleceğiz yoksa.
Aynen aynen.
O zaman devam devam. Bırak onu, git direkt git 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 hiç bırak.
Çok iyiyiz lan.
Şu an müthiş.
Aa, solunda ses var. Sol sol sol.
Burada dolu Ozi.
Moving here.
Tamam.
Aynen.
They're shooting at me.
Bana bir tane vurdu, oynamak isteyebilir.
Dikkat et. Biraz sola odaklanıyorum da.
Tamam, sen sol sağ çok kötü ya. Çok çılgın bir pozisyon.
Sol çatışıyor.
O biz var ya, o mermilerimizi öyle bir kullanacağız ki Ozi'ye bak. Mermisiz kalabiliriz, biliyorsun değil mi?
Aynen. Yerdekini çabuk bitirmemeye çalışabiliriz.
Evet. Sniper'la değil.
I'm hit.
Helal.
Armor box attım buraya.
You got this.
Ozi bir yere oynamazsak biz çok açığız kardeşim.
Sıkıntı yok.
Zırhını kırdım.
Down. Sen bas.
O, o adamı çok düşürdüm. O adam sürekli şey yapacak öyle.
Bizim seninle sağlı oynayalım. Yola çıkalım Ozi.
Aynen. Şura. Vay.
Taking fire over here.
Kamyondan sıkıyor.
Tamam.
Gösterme. iki vs iki.
Zırh basacağım.
iki vs iki. Düşürdüm onu.
Helal.
Bir kaldı Ozi.
Aynen. Bitirdim onu.
Solun kar, solun solun.
Got your back.
Adamın adamın kulaklığı oldum resmen ya.
Vay, güzel oyun.
Güzel oyundu.
Evet, evet. Çok güzel oynadık bak burada.
Ya.
Vallahi siz çok güzel oynadınız. Ben, ben zevk almadım söyleyeyim size.
<chuckles>
Niye abi ya?
Ay.
Ya bütün adamları benden önce vurdunuz.
Evet arkadaşlar, güzel bir maçtı. Siz de kendinizi sniper metasına alıştırın. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Beni desteklemek isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.